Hoş geldiniz. Videomuzda bugün tencerenin çizimini yapıyoruz arkadaşlar. 3 boyutlu şekilde. Hemen başlayalım. Ön düzlemi seçtikten sonra çizimden merkez çizgisine girip tam orta noktadan arkadaşlar yukarıya doğru bir kesik çizgi çiziyorum. Sonrasında iki tane line'a ihtiyacım var. Bir diğeri de tam olarak şöyle yukarısında olacak. Bir tanesinin boyutu 70, alt taraftakinin boyutu ise 52 olacak. Sonrasında yaya ihtiyacım var. Yay komutuna girdikten sonra şöyle bir yay çiziyorum ve bunun boyutunu arkadaşlar yarıçapına 103 veriyoruz. Evet. Sonrasında bakın bu şekilde oradan alıp buraya koyduk arkadaşlar. Sonrasında tekrardan yay komutuna girip tencerenin şurasına bir tane daha çiziyoruz. Bunun arkadaşlar çapı da 2.50 şeklinde olacak. Evet. Şuradan objeleri bu da deyip iç kısmında kestikten sonra bu şekilde işimizi bitirmiş oluyoruz. Ve son olarak mesafeyi girmek kalıyor. Mesafe de 60 olacak. Evet. Daha sonrasında unsurlara girip gelen uyarıyı evet dedikten sonra bu şekilde tenceremizi oluşturmuş oluyoruz gövde kısmını. Daha sonrasında bizim bir kapağa ihtiyacımız var. Bu da kubbe komutundan arama butonuna kubbe yazıyoruz eğer ekranda yoksa bu komut. Daha sonrasında bir tane yüzeyi seçiyoruz arkadaşlar. Kubbe yapmak istediğimiz. Bakın otomatik olarak geliyor. Buradan milimetresini giriyorsunuz. Ben 10 milimetre tercih ettiğim için onaylıyorum. Bu şekilde. Daha sonra üzerine sağ tıklayıp şeffaflığı değiştir dediğim zaman bakın içi böyle gözükmüş oluyor. Ve tencerenin görünümü bu şekilde. Bence gayet hoş duruyor arkadaşlar. Böyle yapabiliriz. Şimdi yapmamız gereken şey şöyle tam olarak tencerenin orta kısmından bir tane düzlem açmamız gerekiyor. Ve tencerenin kapağının kulbunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi şöyle ki buradan çizime giriyoruz. Sağ düzlemi seçtikten sonra orta noktadan yukarıya doğru bir çizgi çektik arkadaşlar. Yakınlaşıyorum. Sonrasında bakın şöyle şuradaki sarı işareti görüyorsunuz. Bu diklik işaretini arkadaşlar görmeniz gerekiyor. Aksi takdirde böyle yaparsanız burada herhangi bir süpürme işlemi yapamazsınız. Bunu gördükten sonra bu şekilde bırakıyorum. Aynı şeyi karşı tarafa da yapıyorum. İki tane çizgi çekeceğim yani sadece şu anlık. Ve bunlara ölçü veriyorum. Bunların ölçüsü arkadaşlar 20 olacak. 20'ye 20 şeklinde. Aynı şekilde bunun da. Evet. Şimdi yapmam gereken şey yaya girdikten sonra şuradan tutarak bu şekilde bırakmak. Aynı şeyi karşı tarafa da yapıyoruz. Tam bunun hizasında bıraktık. Şimdi şuradan bunun yüksekliğine bakalım. 7.42 demiş. Biz bunu 7 yaptık. Buradan süpürerek katı oluşturma diyoruz. Dairesel profili seçtikten sonra buraya bir tane milimetre giriyorum. Ve yolu seçmemi istiyor. Ben de süpürülecek olan bütün yolları seçiyorum. Bakın 2 verdim. 2 bence gayet ideal diye düşünüyorum. Ve onaylıyorum. İşte bakın tencerenin kapağı hazır. Şimdi yapmam gereken şey ne? Sıra her iki tarafındaki tutum eğri kaldı. Onun öncesinde bir radyüs atamam gerekiyor. Bu radyüs de tencerenin hemen alt kısmının olacak. 10 mm büyüklüğünde. Evet. Şu an tamamladık. Şimdi yapmam gereken tekrardan bir düzlem seçmek. Bakın arkadaşlar yatayda bir işlem yapacağım. Üst düzlemi seçiyoruz. Ve burada yukarıya doğru bir plane atamam gerekiyor. Referans geometrisinden düzlem diyorum. Sonrasında bakın 10 mm demiş. Biz bunu bir 14 yapsak mesela bence gayet ideal şu anda. Yani kulplar buraya gelecek aslında. Evet. Şimdi buraya çizim açacağız. Circle'la bir çizim olacak. Onun öncesinde şunu biraz daha büyütmek istiyorum ben. Evet. Şimdi arkadaşlar Orta noktadan, yani orta noktayı görmek her zaman önemli diye düşünüyorum ben. Çizimleri yapmak açısından. Bakın şu an doğru mu diye hani kontrol edebilirsiniz. Devam edelim. Şimdi buradan arkadaşlar 20'lik bir pardon. Şöyle bir ayarlayalım. Evet. Çapı 50 olan 50 biraz büyük geldi gözüme. 45 deneyelim. Evet, 45 bence gayet ideal. Ve daha sonrasında arkadaşlar yayı alıyoruz. Yay komutuna. Bakın şöyle biraz yaklaşalım daha iyi görün. Buradan biliyorsunuz ki benim şu alt kısımla işim yok. O yüzden orayı silebilmek adına burada yaylarla beraber sınırı belirliyorum. Şuranın sınırını. Burayı daha sonrasında trimleyeceğiz. Evet. Burada trimleme işlemini yapalım. Evet. Şu an o süpürülmek için hazır. Şimdi alt kısma geçiyorum. Yani bu tarafa. Buraya da aynı şekilde 45 çapında bir circle çizdikten sonra aynı işlemi de buraya yapacağım. Yine yaylarla buradan baz alıyoruz. Evet. Şimdi bu tarafı da budadık arkadaşlar. Evet. Şu an benim sadece yapmam gereken şey süpürme işlemi. Unsurlardan süpürerek katı oluşturma dedik. Dairesel profili seçelim. Yolumuzu seçtik. Bakın 5 gayet ideal bence.
Biraz 6'yı deneyelim. Evet. 6 daha iyi oldu gibi. Evet, aynen bu şekilde. Evet, tenceremiz bakın hazır. Buradaki düzlemi de gizledikten sonra renk verme aşamasına geçebiliriz. Lacivert tencereye ne dersiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala destek olmayı unutmayın.